Hayvan mı köpek mi? Bir şeyin başında toplamışlar. Gördün mü?
Burada yani oturmuşlar, onu gördüm de.
Bir şey var böyle hayvan gibi.
Herhalde ben karşıya bakıyordum ya, fark edemedim.
Köpeğe mi acaba bir şey olmuş? Köpek gibi olabilir.
Araba maraba mı çarptı acaba lan?
Bak he aynen.
Araba mı çarptı çocuğuna?
Bir şey yapıyorlar. Aç camı sor ki bir şey ne olmuş. Hayvan değil mi? Köpek köpek.
Arkadaşlar bir şey mi oldu?
Dikkat et! Dikkat et!
Yavaş dikkat. Araba mı çarptı ona, bir şey mi oldu?
Götürsek mi ya? Oktay abi.
Götürek.
Götürelim mi arkadaşlar? Güzel.
Götürürüz biz, götürürüz.
Yavaş yavaş. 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 Ben
Bunu nereye götüreceksiniz?
Oy abi arabaya atacağım. Abi üniversitenin
Yavaş. Acele etmeyin, araçlar boşalsın öyle.
Ha?
He.
Ben boşalttım artık. Biriniz de o taraftan geçin.
Abi geçin karşı abi.
Yerleştirin. Yerleştirelim.
Barınakta ben veteriner hekimleri tanıyorum da bugünün nöbetçisi kim bilmiyorum.
Barınağı müdürü mü, başkanı mı? Kim? Bir de mevcut barınağı vermiştim. Dedim ki hani orada kimse var mı yok mu bizimle bir ilgilenseler dedim.
Buna mı? Tamam, bir tarafa alalım. Olmuyor da. Ben tuttum, sen çek.
Ben oraya yapayım mı?
Olur olur.
Varmış. Biz de hani barınağa getireceğiz. Mecbur dedim hani orada siz orada mısınız, bize yardımcı olur musunuz gelirsek?
Sahibine bakacaklar. Ben kilosunu falan aldım.
Şu an genel durumunda herhangi bir problem yok. Fakat dediğimiz gibi bir röntgen görüntüsü almamız gerekecek. Biz ilk müdahaleyi yaptık. Biraz müşahede altında kalacak. Bir yarım saat 40 dakikalık bir oksijen desteği vereceğiz. Ondan sonra yine duruma göre sizinle görüşeceğiz.
Yok değil mi? Nereden? Meslektaşımla birlikte saat 22.30 sıralarında bir haber çalışmasından dönerken kalabalık gördük. İnsanların toplandığını gördük. Hemen aracımızı durdurduk, yanlarına gittik. Yerde yatan yaralı bir köpek olduğunu gördük. Vatandaşlar da orada bir aracın köpeğe çarpıp kaçtığını söylediler. Sese çıkmış herkes. Hayvanı hastaneye ya da bir yere yetiştirmek için araç arıyorlardı. Biz de hemen aracımızla götürebileceğimizi söyledik. Köpeği vatandaşların yardımıyla birlikte aracımıza taşıdık. Arka koltuğa yerleştirdik ve hemen Atatürk Üniversitesi Hayvan Hastanesi'nin acil servisine getirdik. Burada ilk müdahaleyi yaptılar. İlk müdahalede sol ön kolunda bir kırık olduğunu tespit ettiler. Bir serum verdiler, ağrı kesici yaptılar. Yaklaşık 1-1,5 saat kadar burada gözetim altında kaldı. Bize de gerekli bilgiyi verdiler. Buradan da yaralı köpeği Erzurum Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı hayvan barınağı merkezine götürüp oradaki görevli arkadaşlara teslim edeceğiz. Ama çok sakin yani, şey değil öyle. Çok sakin. Kucaklasanız hatta. Tamam. Tamam. Arabayı kapat.